Rabbim bir daha böyle acılar yaşatmasın bu ülkeye.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Kahramanmaraş merkezli meydana gelen deprem felaketlerinin tüm Türkiye'yi derinden yaraladığını belirterek, otuz senelik, kırk senelik, elli senelik binaların o günün şartlarında ne şekilde yapıldığını hepimiz biliyoruz. Bugün, Manisa merkezinde bunu baz aldığımızda Allah korusun bu şiddette bir deprem ne İzmir'in yarısını bırakır ne Manisa'nın yüzde altmışını yetmişini bırakır. Ama bundan sonraki süreç için iyi bir planlamanın başlangıcını geçtiğimiz hafta içerisinde verdik, dedi.
Bu sadece oradaki on ilimiz değil, bugün seksen bir ilimizin de gerçeği. Tabii ki yılların getirdiği bir birikim var. otuz senelik, kırk senelik, elli yıllık binaların o günün şartlarında, imkanlarında ne şekilde yapıldığını hemen hemen hepimiz biliyoruz. Ee, Rabbim diğer yerlerimize, şehirlerimize böyle bir acı göstermesin. Yani bugün Manisa merkezinde bunu baz aldığımızda Allah korusun böyle bir deprem, bu şiddette bir deprem ne İzmir'in yarısını bırakır, ne Manisa'nın yüzde altmışını, yetmişini bırakır. Ee, iyi bir <clears throat> planlamayla, iyi bir çalışmayla ee, geçtiğimiz hafta içerisinde biz bunun bir startını verdik. Buradan bunu ifade edeyim. Celal Bayar Üniversitesi İnşaat Bölümü mühendis hocalarımızla bir komisyon oluşturduk.
Sağ olun. Allah acıları unutturacak acılar yaşatmasın milletimize.